Herkese merhabalar arkadaşlar. Birkaç gündür sizlere açılım hazırlayamıyorum. Ee, bugün güzel bir açılım yapacağız inşallah. Ee, bir de benden istekleriniz var. Şimdi önümüzdeki günlerde iki bin yirmi beşe girmeden belki e, ayın son günü de olabilir. Yeni yılda sizleri neler bekliyor temalı güzel bir açılım, uzun bir açılım hazırlamayı planlıyorum. Hem kariyer hem iş noktasında hayatınızda nelere dikkat etmelisiniz, neleri değiştirebilirsiniz veya işte sizleri bekleyen durumlar nelerdir ve benzeri güzel geniş bir açılım gelecek. Ee, yıl genelinde nelerle karşılaşabilirsiniz, olasılıklarınız nedir diye. Bunun haricinde benden <laughs> kaderimde kim var, kiminle evlenebilirim gibi açılımlar istiyorsunuz arkadaşlar. Bunları da yeni yıla bıraktım. Yani yeni yıldan sonrasına e, tar- tarihler artık böyle takvim iki bin yirmi beş yılını gösterdiğinde böyle güzel bir açılım yaparız. E, hoş, eğlenceli bir açılım olur sizler için de. Şimdi gelelim açılımımıza. Aa, bir de, bir de arkadaşlar bana şey yazıyorsunuz. Hani kolektif açılımlar dinliyoruz. Alma verme dengesini nasıl koruyabiliriz diye. Ee, benim açılımlarım için alma verme dengesini korumak istiyorsanız sokak hayvanlarını besleyebilirsiniz arkadaşlar. Malum kış aylarındayız, havalar soğuk. Elinizden geldiğince böyle sokaktaki kedileri, köpeklere mama bırakabilirsiniz. Bu benim için yeterli. Şimdi bakalım niyet ettiğiniz kişi bugün bir Azize'nin sırrı yapalım. Yılın son Azizesi olsun artık böyle. E, artık yıl kapanıyor. Bir daha bir Ocak'tan sonraya bırakalım Azize'nin sırrını. Yıl bitmeden büyük tablo okuması da yapacağım. Bu arada kitapçık çalışmalarımda tam gaz devam ediyor. Ocak ayında eğitim içinde duyuruyu yapacağım arkadaşlar. Büyük tablo ile ilgili. Ona da az kaldı. <laughs> İnşallah yeni yılda güzel güzel böyle açılımlar, güzel güzel eğitimler bekliyor bizi. Bakalım kalbinizdeki kişi, niyet ettiğiniz kişi bize neler gösterecek?
Sanırım görünüyor. Bir dakika. Tamamdır. Böyle daha iyi galiba. Arkadaşlar istek açılımlarınızı da topluluk kısmında e, paylaştığım gönderinin altına yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü videoların altına yaptığınız yorumları bir süre sonra göremeyebiliyorum veya gözden kaçabiliyor ya da e, unutabiliyorum. Hani belli bir alanda durursa benim de takibim daha kolay olur. Elimden geldiğince de e, istek açılımları yapmaya çalışıyorum. Şimdi bakalım niyet ettiğiniz kişi, kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili meselesi nedir? Aa, kılıç beşlisi ve anlaşma. Şimdi burada bir uzlaşma durumu var ama uzlaşmaya da direnme hali var arkadaşlar. Yani biraz böyle kazan, e, kazan kazan demeyeyim de <laughs> hani daha çok kazanma isteği, galip olma, yenme, başarılı olma gibi noktalar. Şimdi kılıç beşlisi bir zafer kartıdır ama e, bu zaferi kişi kendi hayatındaki zaferi kollarken veya bunun peşinden giderken e, karşılığında işte karşısındaki kişinin ne hissettiğini, onun e, gururunu, egosunu vesairesini pek umursamaz. Yani kendi kazanımının peşine düşer. Şimdi burada da uzlaşamadığınız bir durum varsa eğer niyet ettiğiniz kişiyle ilgili, çünkü kendisi bize böyle bir nokta açtı ve dedi ki ben galip çıkmak istiyorum. Benim istediğim gibi olsun. Evet, uzlaşmak istiyorum ama ben nasıl <laughs> istersem ya da e, benim yöntemimle olsun. Hani ben buradan kazançlı çıkayım. E, enerjisi baya baya böyle hakim. Biraz daha zihin enerjisi olduğu için arkadaşlar daha böyle o mantık noktası biraz böyle fevrilik de getirebiliyor kişinin üstüne. Şimdi bir diğer taraftan eğer burada bir boşanma e, ya da yasal bir meseleyle alakalı, yani gerçek bir mahkeme süreciyle ilgili dinliyorsanız da burada arkadaşlar neden böyle söylüyorum onu da açıklayayım. Anlaşma kartı bir e, Yasal bir karttır aynı zamanda. Bakın buradaki terazi bize evliliği, boşanmayı ya da e, gerçek bir mahkeme sürecini verebilir. Yani eğer böyle bir durumunuz varsa kalbinizdeki kişiyle ilgili, burada arkadaşlar bu yasal durumlarla ilgili e, belki işte boşanmaysa boşanmayla ilgili uzlaşma ya da bir mahkeme ise mahkemeyi kazanmayla ilgili durumları olabilir sizin ilişkinize de yansıyan ve bu noktada da başarıyla çıkma isteğini verdi. Şimdi bu meseleye eklenen nedir diye baktığımızda değnek ikilisi ve gölge kartı geldi. Şimdi arkadaşlar burada e, aslında kişinin hani daha böyle ileriye dönük, geleceğe dönük kararları noktasında biraz böyle e, ne yönden gideceğine dair dönem dönem kararsızlığa düştüğünü gösterdi bize. İlerleyen süreçte de bunu niyet ettiğiniz kişiden çok böyle net algılayabilirsiniz veya enerjisel olarak size de yansıyabilir. Bir seçim arifesindeyim dedi. Öyle bir seçim ki hani bu seçim hem onun kendi geleceğini etkileyecek, burada aldığı kararlar, hem de arkadaşlar sizi etkileyecek. Yani vereceği karar belki ikinizin arasındaki ilişkinin ilerlemesiyle ilgili olabilir ya da e, hani ilişkinin nereye gideceğini ya da sizinle ilgili durumun nereye gideceğini bize gösterecek. Önümüzdeki günlerde de böyle bir karar aşamasına giriyor. Aslında kişi burada baktığımızda hani kararını kendi zihninde çoktan vermiş. Sadece eyleme geçirmemiş. Yani sadece bunu böyle somut bir biçime dökmemiş. Oysa kararlar çoktan verilmiş. <clears throat> Bir de e, kendi eril ve dişil yanıyla alakalı böyle biraz baskın bir karakter de var karşımızda. Ne demek istiyorum? Şimdi bazen e, eril nitelikleri, eril özellikleri ağır basabilir. Bazen dişil nitelikleri, dişil özellikleri ağır basabilir. Burada niyet ettiğiniz kişide. Ama ben daha çok e, biraz daha böyle eril enerjisinin baskın olduğunu görüyorum buradaki kişinin. Çünkü arkadaşlar daha böyle hani o yenme, başarılı olma, kendi kazanımlarının peşine düşme, daha böyle mantık ve zihin enerjisiyle hareket ettiği için biraz daha böyle eril enerjisi baskın, kendini dengeleyememiş. Yani yeri geldiğinde duygusal durumları e, baskılayacak ya da görmezden gelecek bir potansiyel var. E, fakat kendindeki bu durumu da fark edeceği o sürece girecek. Yani kendi içinde bir dengesizlik olduğunu ve dengelemesi gerektiğini fark edeceği, bilinçleneceği o sürece de girecek. Şimdi ikinizin arasındaki durumu taçlandıran nedir dediğimde bakın Değnek dokuzusu ve dalga. Şimdi arkadaşlar burada gerçekten böyle dalgalı, yani savaşılan bir yol olabilir. Veya burada niyet ettiğiniz kişi çok uzun zamandır galibiyetle, yani hayatında hakikaten bir zaferle çıkmak istediği için durumlardan ya da olaylardan burada böyle bir süredir kendi alanını savunuyor olabilir. Yani bir savaş gazisi var karşımızda aslında. E, bu buradaki o gazilik durumunu tabii ki de kendi çıkarları için olduğunu da düşünebilirsiniz ya da hayat koşullarından kaynaklı bir direnç olduğunu da düşünebilirsiniz. Bu tamamen ilişki biçiminize göre değişecektir. Yani kişinin egosu e, baskınsa kendi kazanımlarının peşindedir. E, ama kişinin hayatında e, sorumlulukları, işte e, atıyorum çevresel faktörler, bakmakla yükümlü olduğu insanlar gibi ya da iş hayatındaki karmaşa gibi durumlar böyle baskınsa da burada kişi gerçekten hayata karşı bir mücadele veriyordur arkadaşlar. Bunu dediğim gibi siz ilişkinize ve tabii ki de tanıdığınız bildiğiniz bir insan olduğu için niyet ettiğiniz kişiye göre dinlemelisiniz. Şimdi ne kadar böyle bir savaş hali de olsa taşlanan durumda bize şunu gösterdi. Yol zor bile olsa, yol e, sıkıntılı bile olsa veya işte inişli çıkışlı da olsa burada yürümeye e, niyet ettiğini görüyoruz. Yani durmak isteyen bir karakter yok. Enerjide bir yükseliş var arkadaşlar. Hani önüme ne çıkarsa çıksın ezip geçerim. Tam olarak bu kafaya geliyor aslında niyet ettiğiniz kişi. Evet, bu kiminiz için belki egosal bir durum olabilir. Dediğim gibi tamamen e, kalbinizdeki kişinin hayatına, hayat enerjisine, yaşam enerjisine, hayat koşullarına göre düşünmeniz gerekiyor açılımı. Burada ne olursa olsun e, niyetinin zorluklara rağmen yolu yürümek olduğunu gösterdi. Yani güzel olan şeylerden bir tanesi kişinin pes etmemesi arkadaşlar. Bakın zorluk ne olursa olsun pes etmemesi. İkinizin arasında yükselen durum nedir dediğimde şeytan kartı ile birlikte <coughs> aşk kartını verdi. Şimdi burada bir güç mücadelesi olabilir. Bir kısmınız için hakikaten güç mücadelesine girmiş olabilirsiniz. Uzlaşmak için direnmek örneğin. Yani o, o uzlaşmayı bir türlü sağlayamamak. Her iki tarafta kendi burnunun dikine gitmesi gibi. Ya pek çok durum olabilir bu güç mücadelesinin içinde. Benim isteklerim senin isteklerin noktasına gelinmiş olabilir. Güç mücadelesi dediğimiz zaman arkadaşlar ilk düşünmeniz gereken biz enerjisinin ortadan kalkmasıdır. Yani devreye <clears throat> ben girer, sen girer. Biz diye bir şey kalmaz. Ee, biraz daha her iki tarafta kendi isteklerinin Ya da e, kendi duygularını veya işte kendi düşüncelerinin daha doğru olduğunu savunur. E, hani yolu e, kendine göre gitmek ister. Karşısındakini de kendisine uydurmak ister gibi. Yani güç mücadelesi dediğimiz zaman o biz kavramını alıyorsunuz arkadaşlar, bir kenara koyuyorsunuz, ben ve sen olarak görmeye başlıyorsunuz. Şimdi burada da tam öyle bir nokta açtı. Dedi ki aşk var. <laughs> Aslında aşk enerjisi yoğun. Yani burada yeniden yenilenebilir kişiler, e, uzlaşma sağlanabilir. E, çünkü karşılıklı bir değer noktası da var. Ama gelin görün ki e, tüm bu değer, uzlaşma, hani o e, aşkın güzel duygularının yanında aşkın acı vericiliğini deneyimliyorlar. Güç mücadelesine girdikleri için ya da belki de işte e, niyet ettiğiniz kişi ya da siz hayatta konfor alanlarınız, bağımlılıklarınız derken arkadaşlar burada e, benim istediğim olsun enerjisine çok düşüyor olabilirsiniz. Ama şimdi burada aşk ve aşka bağımlılık kısmını da açtı bize kartlar. Yani ne olursa olsun sanki bir türlü bitmeyen, bitemeyen, her seferinde yenilenen bir enerji de gösterdi. Yalnız tabii ki de dediğim gibi yani biraz böyle e, bugünkü okumamızda hani e, mutlu, huzurlu bir aşk enerjisinden ziyade o gülün dikeninin battığı e, aşk enerjisini okuyoruz. Yani biraz daha o aşkın acı hali ya da sert hali veya işte e, aşk enerjisinin içerisine karışan bu bağımlılıkla birlikte negatif hallerin sürecini açtı bize. Yani burada biraz böyle karşılıklı zarar var arkadaşlar. Bilerek ya da bilmeyerek. Hani e, isteyerek ya da istemeyerek. Evet, uzlaşmaya açık, yenilenmeye açık, e, değer var ama değerin üstüne çıkmış bir ego var <laughs> bugünkü okumada. Azalan enerji nedir bakalım? Şimdi azalan enerjide o kadar böyle e, savunma hali var ki arkadaşlar, iki enerjinin arasında o kadar savunma ve direnç var ki burada her iki tarafta tam ve bütün hissedemiyor. Yani birbirinin varlığına ihtiyacı var. Belki birbiriyle e, bereketi tadan, birbiriyle zengin hisseden, bunu manevi anlamda söylüyorum. Birbiriyle işte daha böyle tam ve bütün hisseden bireylersiniz. Aslında yan yanayken hiçbir problem yok. Ya da işte durumları aştığınızda, zorlukları aştığınızda hiçbir problem yok. Ama ayrı kalınan süreçte Ee, öyle bir direnç enerjisi açığa çıkıyor ki iki taraf içinde. Hani burada e, tam ve bütün hissetme noktasını kaybediyorsunuz. İşte az önce söylediğim şey. Biz enerjisini kaybediyorsunuz arkadaşlar. Niyet ettiğiniz kişi de bunları gösteriyor. Dirençten kaynaklı biz enerjisinden çıkmak. Ben demek. Biraz e, bugün kalbinizdeki kişilerde ego yükselmiş. Yani daha çok kendi isteklerinin peşinde ama istekler noktasına baktığımızda da yani hayatın hani işte ben şunu da istiyorum, bunu da istiyorum. Hani şey gibi değil bu mesela e, ilişkilere doyamamak veya o flörtöz enerjilere doyamamak gibi bir şey değil. Bu tamamen ikinizin arasındaki direnç arkadaşlar. Görünmeyen, karanlıkta kalan nedir? Şimdi burada e, niyet ettiğiniz kişinin bilinçaltından ona giden enerji şu, diyor ki sen doğru nefes almayı bile unuttun. Yani bir kere hayatla uyumlu değilsin, yaşamla uyumlu değilsin. Hani öyle bir noktadasın ki aldığın nefesin bile farkında değilsin. Yaşıyorsun ama körü körüne yaşıyorsun. Hani hayatın için bir umut var veya ilişkin için bir umut var ama sen bu umut enerjisinden de koptun. Yani bunu hissedemiyorsun. Çünkü o kadar kapalısın ki diyor bilinçaltı niyet ettiğiniz kişiye. Yani o kadar hani e, cimri bir enerjiye girdin ki veya e, kendi varlıklarını ya da işte örneğin kendi konfor alanını kaybetmemeye o kadar e, tutuklusun ki sen burada aslında hayatın o güzel taraflarını, işte umut vadeden taraflarını göremiyorsun. Kendini tamamen kapattın. Bildiğin cimri bir enerjiye girdin yani. Hani benim olan benimdir gibi. Ama bu benim kısmına her şey giriyor arkadaşlar. Kişinin yani uyku saatinden tutun, işte hayatta sahip olduklarına kadar, yani bir kaleme kadar, yani o kadar hani e, kapalı bir enerjidir. İşte bilinçaltı ona diyor ki ya hayır, yani umut var. Sen ne umudu hissedebiliyorsun, ne hayattan keyif alıyorsun. Yani artık doğru nefes alamıyorsun. O kaybetme korkusuyla veya işte kendi konfor alanına sıkıca bağlı kaldıkça da bir türlü hani kendini iyi hissedemiyorsun diyerek aslında bilinçaltı burada niyet ettiğiniz kişiye uyarıda bulunuyor. Kalbinizdeki kişinin arkadaşlar sizi kaybetmeye dair korkuları var. Bakın ortada bir direnç enerjisi var ama bir taraftan sizi de kaybetmek istemiyor. Ee, hani az önce söylediğim gibi yani benim olarak gördüğü şeylerin onunla kalması. Burada hem sizi kaybetmek istemiyor hem sizinle savaş halinde. İşte tam bu noktayı düzeltmesi lazım ama o şu anda çok da e, düzeltmesi gerektiğinin farkında değil. İlerleyen süreçte daha daha farkında olacak. Görünende ne var bakalım.
Arkadaşlar görünen de bir hareketlilik var. Şimdi araba kartı ile birlikte geldi. Kalbinizdeki kişi aslında e, önemli kararlar verme arifesinde. Yani sanki böyle bir karar verecek ve domino taşı gibi böyle pat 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 dökülmeye başlayacak her şey. Ondan sonrası böyle akışta kolaylıkla gelecek. Ama öyle bir yön seçiminde kalmış ki hani ne yapacağını bilemiyor. Şimdi burada güç mücadelesine girdiği için size sınır mı çizmeli? Yoksa sizi kaybetmek istemediği için, işte sizi dilediği için, hani duygusal olarak size ihtiyacı olduğu için sizinle devam mı etmeli? Bu iki arada kalmış. Görünen de zaten tam durduğu nokta, yani o kararsızlık noktası, yolu nasıl alacağına karar verecek. Ama burada e, şimdilik arkadaşlar bakın şimdilik <coughs> pardon, daha çok böyle size çizdiği sınırı ya da güç mücadelesini bir süre daha devam ettireceğini gösterdi. Çünkü yönü tam olarak açılıma bakıyor bugün kalbinizdeki kişinin. Yani bu da bize gösteriyor ki hani bir süre daha gerçekten direnç enerjisiyle karşılaşabilirsiniz ya da ego ile karşılaşabilirsiniz. Mesela bir kısmınız için şöyle bile olabilir. Ee, çok yan yana değilseniz veya kişi kendisini geri çektiyse arkadaşlar bunu enerjisel olarak alabilirsiniz. Mesela e, hiç hiçbir şey olmasa bile, yani aranızda hani hiçbir iletişim vesaire olmasa bile karşı tarafın o direnç halini ya da soğukluğunu veya işte kendisini o geri çekme halini enerjisel olarak hissedebilirsiniz. O artık benden gidiyor gibi. Halbuki burada bir sınır çizişi var. E, çünkü bu sınırı e, bir süre daha egodan kaynaklı çizecek ama sonrasında yoluna net karar verecek dedi. Şimdi bundan sonrasında ne var diye bakacağız. Bakalım kararı ne olacak ya da e, yolu nasıl yürüyecek, ne yapacak bunu görelim. Tılsım altılısı ve doğum. Çok güzel iki tane kart geldi arkadaşlar. Çok güzel iki tane kart geldi. Şimdi tılsım altılısı zaten hediye gibi bir karttır. Alma verme dengesini korur. İşte alma verme dengesi korunduğunda da güç savaşı diye bir şey kalmaz. Hani burada güzel olan şey bir terazinin, hani daha doğrusu doğru bir terazinin kurulacak olması arkadaşlar. Terazinin doğru tartması. Çünkü en başında zaten kendi isteklerini, kendi hani kazanımlarının peşinde olduğunu göstermişti bu uzlaşma isteğinde bile. Ama geldiği sonuç şurada bir süre sonra alacağı kararla daha doğru hareket etmek. Yani bugüne kadar hiç adım atmadıysa uzlaşmak için, mesela hep giden taraf siz olduysanız hiç beklemediğiniz anda buradan bir adım gelebilir veya küçük bir hediye gelebilir. Çünkü tılsım altılısı aynı zamanda bize hediyelerden de bahseder arkadaşlar. Hani çok büyük hediyeler değil ama e, ufak böyle gönlünüzü alacak e, minnacık bir şey, yani bir şeker gibi bile düşünebilirsiniz. Hani bu tarz bir şey bile gelebilir niyet ettiğiniz kişiden. Çünkü doğum kartı ile birlikte bakın hem alma verme dengesi kuruluyor.
Hem de arkadaşlar doğum kartı ile birlikte bir başlangıç açıyor bize. Şimdi doğum kartı dediğimiz zaman burası der ki bir kriz durumu çözülmek üzere. Doğum e, her zaman gerçek bir doğum değildir. Bazen yeni bir düşüncenin doğumudur arkadaşlar. İşte tam da burada niyet ettiğiniz kişinin bakın e, zihninde şurada bir bebek oturuyor, görüyorsunuz değil mi? Bu yeni bir düşüncenin, yeni bir fikrin doğumu olarak geliyor önümüze ve güzel olan şey burada vereceği kararın e, ikiniz için doğru bir başlangıç olacağı ve alma verme dengesinin kurulacağı. Tabii bu, bu başlangıca kadar süreç biraz acılı geçebilir arkadaşlar. Çünkü kartımız da tam olarak onu söyler. Der ki acısız doğum olmaz. Yeni bir düşünce olsa bile eskiyi terk etmek her zaman acı vericidir. Yani sıkıntı yaratır. Evet, bir başlangıç olacak ama öncesinde bir süre daha buradaki o güç mücadelesi devam edebilir. Şimdi bakalım kalbinizdeki kişinin sırrı var mı? Arkadaşlar sır yok. <laughs> Sır yok. Zaten burada şeytan ve ara, e, araba kartı ile iki tane büyük arkanı açtı bize. Sır yok ama kupa beşlisiyle geldi. Kupa beşlisi e, melankolik bir karttır. Yani duygusal olarak o hüznü verir, kaybı verir bizlere. Hani sır yok ama kişi gerçekten umutsuz arkadaşlar. Böyle duygusal olarak umudunu kaybettiği o sürece girmiş ve o sürecin içerisinde. Tabii ki de bu melankoli hali bitecek mi? Evet, yani şuradaki kapalılıktan çıktıktan sonra, cimrilik enerjisinden çıktıktan sonra melankoli bitecek. Ama e, tam da bu kart der ki yani gün geçtikçe umudunu kaybediyor. Belki işte umudunu kaybetmesi ona fikir değişikliğine sebep olacak ya da bakış açısında bir değişme yaratacak onun üstünde. Hani bir şeyleri yaşaması lazım arkadaşlar. İşte acısız doğum olmaz dediği noktada acıyı burada verdi bize. Çünkü kupa beşlisi destedeki en böyle üzüntülü, hüzünlü kartlardan bir tanesidir. Duygusal olarak kişinin hakikaten çöküşünü gösterir. Buradan iki tane kart alalım bakalım bu umutsuzluk enerjisiyle ilgili. Bakın dönüşüm geldi zaten direkt, görüyor musunuz? Yani o melankoli halinin, umutsuzluk halinin, kendisine o kötü hissettiği durumların, hani o hüznün dönüşümü. Yani bu, bu, bu his diyor dönüştürüyor onu. Bu his onu değiştirecek. Kaybettiğini fark ettiği veya kaybedeceğini fark ettiği anda bir değişim yaşamaya başlayacak. İşte o yüzden arkadaşlar burada e, bir başlangıç olabilmesi için yeni fikirlere ihtiyaç var ve yeni fikirler de tam olarak böyle veya işte yeni eylemler ya da e, yeni bakış açıları da tam olarak böyle devreye gelecek. Buradaki dönüşümle birlikte güzel bir başlangıç olacak hayatlarınızda. Ve bakın dönüşüm tamamlandıktan sonra eylem verdi bize.
Yani hiç şaşırmadım. Şuradaki dönüşüm <laughs> tamamlandığı noktada önünüzde çok ama çok güzel de bir eylem var dedi. İnşallah da böyle olur hepiniz için umarım arkadaşlar. Umduğunuzdan bile güzel olur. Böyle yavaş yavaş yeni bir yıl, yeni bir sene de yaklaşırken her şeyin artık böyle zaman ilerledikçe hepinizin adına daha da kolay, kolaylaşmasını diliyorum şimdiden. Ee, en başında da söylediğim gibi açılımlar bu hafta yavaş yavaş gelecek. Umarım e, yeni yıla girmeden de hepiniz için güzel güzel böyle umut dolu e, açılımlar, okumalar olur. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.